Evet arkadaşlar, herkese yeni bir yıkama videosundan <laughs> bir başlangıç videosundan merhabalar. Araç o kadar kirli ki birazdan Yiğitlere gideceğim. Aracın lastikleri geldi, onları taktıracağım. Ondan önce dedim böyle gitmek olmaz. Biraz evvel de Instagram'dan sizlere bir post attım. Bir kardeşimin mesajını yayınladım. Abi dedi video istiyoruz. Madem dedim video çekeceğiz, arabanızı da yıkatalım. Anket sundum şimdi sizlere. Jantların takılma videosunu da çekeceğim. Ondan önce dediğim gibi şöyle arabanın yıkandığını da sizlere göstereyim. Bir arabanın kirini pasını bir görün. Sonra da bitmiş halini çekerim sizler için. Ferdi abi arabayı ilaçlıyor. Neredeyiz? Her zamanki yerdeyiz. Şöyle göstereyim size. Samsun'da arabayı yıkatabileceğiniz en kral yerlerden bir tanesi. Arabanın kirini göstereyim. Ondan sonra bir de temiz halini çekeyim sizler için. Araya da böyle o jantlardan akan temiz suyu böyle çekerim. Bir şeyler yaparız. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi diğer lastiklerimiz değişecek olanlar. Arabanın kiri her zamanki gibi batık bir halde. Şuraya normal panjur lambalarımız, hellalar gelmediği için artık idareten şöyle fristonlardan taktık. Onu da videoda söylemiş olayım. Şöyle jantların kiri gördüğünüz gibi. Ferdi abi arabanın altını ilaçlıyor komple. Ferdi abi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Yapıyorsun bu sporu be. Arabanın altı ilaçlanacak. Şöyle arka jantlarımızın gördüğünüz gibi kiri. Dorsemizin içini yıkatacağız. Hafif toz var. Sonrasında da ver elini lastikçi. Hadi bakalım.
Evet gençler, Ferdi abi arabamızı bitirdi sağ olsun. Mis gibi oldu ya. Şuraya bakar mısınız? Jantlar nasıl parlıyor. Alev atıyor. Gidelim şimdi lastiklerimizi taktıralım. Efsane oldu araba. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Pirelli'deyiz. Yiğitler Otolastiğe geldik. Birazdan jantlarımız lastiklerle buluşacak. Lastiklerimiz şurada. İstiyorsanız sizlere lastiklerden ufak bir görüntü göstereyim. Lastiklerimiz nasılmış? 385, 55, 22,5 önlere takacağız. Lastiğin diğer lastiklerden 7 santim daha uzun oluyor. Ön tarafa doğru biraz gelecek. İz genişliğini genişletmek için bu lastiklere geçiyoruz. Şimdi bakalım, gidelim jantlarımıza doğru. Jantlarımız bir takılsın. Ondan sonra aracımızın üstünde bir görelim. Evet arkadaşlar, nihayet beklediğimiz lastiklerimiz takıldı. Ellerimden de göreceğiniz üzere ben de biraz çıraklık yaptım. İşi hafiflettim desem yeridir. Yardım ettim sağ olsunlar. Yiğitler Otolastiğe çok teşekkür ediyorum. Ayrıyetten de Prometeon Pirelli Türkiye'ye de tekrardan teşekkür ediyorum. Lastikleri bizlere ulaştırdıkları için. Lastik ebatlarımız 385, 55, 22,5. Diğer lastiklerimiz 315, 70, 22,5'tu. Yaklaşık 7 santimlik bir genişleme sağladık lastiklerimizde. Gördüğünüz üzere lastiklerimiz biraz daha bu tarafa doğru geldi. Arka lastikten hemen hemen iz genişliği, yere basan iz genişliği aynı oldu. Bu lastiklerin kullanım amacı otoban sürüşlerini, temiz asfalt sürüşleri için aslında biraz uygun bir lastik. Bizim için en uygun olan lastikler aslında 315 70 22,5 olan FR01 kullandığımız lastiklerdi. Bunları söktük. Şöyle göstereyim sizlere.
Hala diş derinlikleri var. Diş derinliklerinin ölçüleriyle alakalı sizlere daha ilerleyen videolarda bilgi vereceğim. Bu lastikler yaklaşık aracım 15.000 kilometredeyken takıldı. Şu anda 96.000 kilometre yaptığımız ortalama 80-81 bin kilometre yol yapmışım. Gördüğünüz üzere şu an için 100-150 bin, 150 binin üstünü çok rahat görebileceğini tahmin ediyorum, düşünüyorum. Orantısız yeme lastikte olmamış. O benim çok hoşuma gitti, çok dikkatimi çekti. 80 bin kilometre boyunca hiçbir zaman yönlerini değiştirmedim. Hep düz kullandım. Düzenli rotasyonu çok önemli. Her iki lastiğinde. Lastiklerinizde 15 binde bir, 20 binde bir, 10 binde bir, artık sizin kullanım amacınıza ve kullanım şartlarınıza bağlı rotasyonunu yaptırmanız her zaman önemli. Dediğim gibi bu lastiklerden oldukça memnunum ama görünüm için artık FH01'lere geçtik. Yolumuza Pirelli FH01'lerle devam edeceğiz. İnşallah bakalım. Hayırlısıyla yolumuza çıkalım. Gidelim. Şu önce bir ellerimi yıkayayım ama şöyle bir temizleyeyim. Sonra bir çay içeriz. Tamam, ondan sonra kaçarız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tam videoyu kapatıyordum ama sizler için hiçbir masraftan kaçınmadık. <laughs> Kadir sağ olsun kumpası getirdi. Kadir'le birlikte şimdi ölçeceğiz. Ben ustama vereyim. Hiç şey yapmayayım.
Tabii. Öncelikle en baş dişten başlayalım. Görüldüğü üzere çekebiliyor musun? 12 milimde.
12 milim. Tamamdır.
Tekrar alarak devam ediyoruz. Bu da aynı milimde.
Orta diş.
Aynen. Devam ediyoruz. Görüldüğü gibi bu da 12 milimde.
12 milim. Şimdi son şeydeyiz.
Son dişteyiz. Buna da baktığımız zaman bu da 12 milimde. Bu düzenli aşınmayı gösteriyor.
Yani lastiğin sağında solunda herhangi bir orantısız aşınma yapmam.
Evet, herhangi bir...
Zaten gözle baktığımızda belli oluyor.
Aynen öyle. Çok belli oluyor. Şu an kullanım da önemli tabii.
Evet.
Bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Evet.
Kullanım da önemli ama bu şekilde lastiğimiz 3, yani orijinal dişinden sadece 3 milim aşınmış.
Evet.
İlk baştaki aşınma esnası zaten çok çabuk olduğu için aşınma hızı en başta bu seviyeye gelip bu seviyede biraz zaman geçirebilir.
Evet.
12 milimde zaman geçirebilir. Şu şekilde senin yapmış olduğun kilometre, şu anda senin bu lastikle kaç kilometre yaptın mesela?
Ya bu aşınma hızında devam ederse 80.000 kilometre yol yap.
80 bin yaptın. Yani bir 185 bin daha aşağı yukarı yapabilirsin. Yani
Benim matematiğim gitti bir saniye. <laughs>
bu da 260 bin, 270 bin, 280 bin lira tekamül ediyor yani.
Bayağı yüksek bir şeyi var.
Görürsün. Aynen. Bu kilometreleri görürsün bu lastikte.
O zaman abi siz bunu saklayın dükkanda, tamam mı? <laughs> Bu dursun, ben bunu alırım. Ben bunu bir ara alırım. Kadir çok teşekkür ederim. Sağ olasın verdiğin bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bak çalışmışım gibi böyle hani burayı da çek. Böyle sanki hani ben söküp takmışım imajı vermek için. Böyle elleri de kirlettim. Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum sana.